Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Yanımda Bedir var tabi, kanalın ikinci sahibi. Bugün çılgın ikili yine bir şey peşinde. Kamera biraz iyi. Kamera. Bir dakika arkadaşlar, bir kameraya bakayım.
Arkadaşlar uzun zamandır yoktum.
Heh, iyi. Çok iyi. Bu arada Bedir burada. Konuş Bedir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birçok videoya giremedim. Özür dilerim. Elimde imkanlar yoktu. Bugün sizlerle birlikte bisiklette bazı hareketler yapacağız.
Tamam, fazla. Evet arkadaşlar, şimdi ben başlayayım. Bu arada bisikletimizi size tanıtayım. Bir dakika.
Ümit.
Tut şunu. Bisiklet arkadaşlar Ümit X Star. Ümit'in son modeli. Şöyle. Bisikleti merak edenler varsa işte şöyle çift şanzıman. Gördüğünüz gibi 1 2 çift şanzıman. Şöyle vites, bir vites. Vitesleri de burada. Burada 7'ye kadar çıkıyoruz.
Biraz silinmiş arkadaşlar. Burada 5.
Bu 5 arkadaşlar. Burası 5. Bu hiç olmayan 6. Bu da 7.
Bu da 7.
7'yi de silmişim. Burada da arkadaşlar 4 mü 5 mi neyi var. Şimdi başlayalım. Şöyle sen geç bir dakika. Arkadaşlar videoyu şey çekecek, Bedir çekecek. Bedir böyle burada. Geç otur, sadece beni çek. Otur.
Tamam.
Otur buraya. Otur. Arkadaşlar suyumuzu da içmeden yola asla çıkmayın. Ne? Safa şuraya geç. Başlıyorum.
Tamam. Sıfır, sıfır. Evet. Öncelikle Mehmet tek tekerle gitti. Evet arkadaşlar, Muhammed önünü kaldırdı.
Ve yokuş aşağı yapıyorum.
Şimdi yokuş aşağı yapacak. Evet. İşte bu. Evet.
Şimdi ısındık. Sus. Videoya ısındık. Şimdi de size ön kaldırımı nasıl yaptığımı göstereceğim.
Aynen.
İlk öncelikle ön kaldırmak için pedalı şöyle biraz yukarıda tutun. Hani normal kalkışta böyle az tutuyorsunuz ya. Basıp hemen gidelim. Biraz daha yukarıda. Çünkü kalkış için o pedal bize gerekecek. Şimdi sonra zaten pedalı tuttuktan sonra bisikletin gitmesine izin vermeyin. Direksiyonu tutun. Bisiklet kendisi ön kaldırıyor. Sonraki aşama İster oturarak yapın, ister kalkarak yapın. Sonra direksiyonu kendinize doğru çekin. Kendisi oluyor. Şimdi yapacağım. Bedir iyi çek. Bakın şimdi bir iki pedal yavaş atın. Sonra bakın. Pedalı yükselt. Direksiyonu kendine doğru çekeceğim. Çek.
İşte böyle arkadaşlar.
Şimdi baktınız takla açacak. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şu arka freni hafif hafif bas bırak, bas bırak. Şimdi ikinci hareket şey yapacağım. İkinci hareketimizi ne yapayım Bedir?
Uzan.
Tamam, bir de bisiklet üstüne yatacağım.
Ama karın üstü.
Şöyle.
Uzanma da böyle oluyor arkadaşlar. Bisikletin koltuğunun üstüne midenizi koyarak ayaklarınızı arkaya atıyorsunuz. Tabii ki bunu yaparken
Bunu yaparken arkadaşlar çok dikkatli olun.
aynen.
Çünkü bir an dengeyi kaybedip ayağınızı buraya koyup da burnunuzu buraya vurabilirsiniz.
Aynen.
Şimdi de bisikleti tam yatırma yapacağım. Bakın tam yatıracağız.
Evet.
Olmadı.
<laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar bunların hepsi tehlikeli.
Böyle yapıp
Alışmadan yapmayın.
ben şimdi bu hareketi deneyeceğim de olmuyor ya.
En iyisi Ay.
Olmuyor.
Çarpısı. Ay ya.
Bunu hiç yapmayak.
Evet arkadaşlar bu tehlikeli, yapmayın.
Bunu hiç yapmayın. Bakın ben yapamadım.
Ya arkadaşlar.
Şimdi de ne yapayım Bedir?
Bilmem.
Bisikletin üstüne kalk.
Aynen. Evet arkadaşlar bunlara alışmadan yapmayın. Muhammed şu an bisikletin üstünde ayağa kalktı.
Koltuk da battı, şöyle koltuğu da çek.
Evet. Koltuğumuz epey bir battı.
Bu arada bu amasörlü koltuk. Şöyle amasörü de göstereyim. Amasörler de burada. Yani kaliteli bir koltuk. Şimdi ne yapalım Bedir, ne yapak?
Bilmem.
Şimdi bisikletin üstünde ayağımı uzatacağım.
Tamam. Evet. Şimdi Muhammed direksiyon.
Biraz hızlanmam lazım.
Evet Muhammed şimdi ayaklarını direksiyona koyacak böyle. Aynen böyle. <laughs> Evet Muhammed işte.
Kolum gitti. Kol gitti anasını satayım. Kol battı. Kazayı görüyorsunuz. Ya videoyu sonlandıralım. Kazayla bitti.